Arkadaşlarımızı oyun oynamaya eve davet etmeyi seviyoruz.
<laughs> Annemiz kek yapıyor, biz de eğlenceli oyunlar düşünüyoruz. ATV'm çalışıyor mu anne?
Bütün gece şarjdaydı. Pili dolmuştur artık. Dışarı çıkarıp bir denesene.
Aa evet. Bugün arkadaşım Tony Welch geliyor. Bahçede ATV'me bineceğiz.
Hadi bakalım.
Arkadaşım Vinda ile ben de kek süsleyeceğiz.
Olmuş anne.
Aa, güzel. Keklerden birini yemek ister misin Topsy?
Evet isterim anne. Çok güzel kokuyorlar.
Gerçekten öyle. <laughs> Oh.
Vinda!
Tony! Tony Welch!
İzin ver tatlım, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Merhaba Elaine. Aa, merhaba Tony Welch. Nasılsın?
İyiyim Joy teyze. Tim'le oynamaya davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Oo.
Merhaba Tony.
Merhaba Tim.
İkinize de merhaba.
Merhaba Elaine teyze.
Merhaba Elaine teyze.
Hadi içeri gelin.
Hey Tony gelsene.
Görüşürüz Tony, yaramazlık yapma.
Bebeğin nasıl?
Ay iyi, teşekkür ederim Topsy. Kontrol için hastaneye gidiyorum.
Tony'nin annesinin karnında bir bebek var. Ama kız mı erkek mi bilmiyor. Bence kız olacak.
Tony erkek olsun istiyor. Bugün hastanede öğreneceğim. Saat 5 gibi gelirim. Uygun mu Joy?
Evet, sorun değil. Sonra görüşürüz Elaine, görüşürüz.
Görüşürüz.
Güle güle Elaine. Vinda ne zaman gelecek anne?
Aa, az sonra Topsy. Ah, buldum. Hadi gidip kek kreması yapalım. Vinda geldiğinde hazır olur, tamam mı? Ne dersin?
Tamam.
<laughs> Önce ellerini yıka lütfen.
Tamam.
İyice yıka.
Vinda'yı beklerken annem bana krema yapmayı gösterdi. Nefis.
Harika, karıştırmaya devam et. Çok iyi gidiyorsun.
Tim! Tim!
Anne, Vinda nerede?
Aa, eminim Vinda gelmek üzeredir. Hadi. Krema sertleşmeden keklere sürelim.
Çok eğlenceli. <laughs> Hadi çekilin yoldan. Hey! <laughs>
Tony sıra bende.
Lütfen bir tur daha atabilir miyim? <laughs> Evet!
Tamam Topsy, şimdi gel böyle otur. Aferin sana. Kremayı sürdükten sonra üstüne kakao tozunu serpebilirsin. Ben bunu tutayım, sen de üzerine serp. Harika. İyice salla, harika. Mükemmel. Tamam, bu kadar yeter.
Bak anne, Vinda'nın V'si.
Hey!
Bu çok güzel bir V oldu Topsy. <laughs>
Tim, Vinda için yaptığım keke baksana.
Aa evet. Ben de kek süsleyebilir miyim anne?
Aa, olmaz Tim. Bunlar sadece Vinda ve Topsy'ye yeter. Sen bahçede Tony ile oynasana.
Ama Tony bir tur daha atıyor.
Ah Vinda.
Hoş geldin Vinda.
Merhaba Vinda.
Merhaba.
Merhaba, affedersiniz, bisikletle yol uzun sürdü.
Aa, önemli değil. Hadi devam edin kızlar.
Merhaba Topsy.
Kek yapıyoruz. Ben sana bir tane yaptım. Gel de bak.
Merhaba Tim.
Merhaba Vinda.
Sana yaptığım keke bak Vinda. Vinda'nın V'si.
Şuna bakın ne kadar hızlı.
Teşekkür ederim.
Ben bunu alacağım.
Ben de bunu alacağım.
Süslemeye başlıyor musunuz? Hadi kızlar. Hadi bakalım.
Tony sıra bende.
Tamam, sana getiriyorum. Çalışmıyor. Tim, Tim.
Olamaz anne. ATV'me daha hiç binemedim ama bozuldu bile. Ne yapacağız şimdi?
Aa, Tim bozulmadı. Sadece şarj etmemiz gerekiyor.
Tim, Tim.
Merak etme.
Aa, çok uzun sürüyor.
Aa, sabırlı ol. Tony buraya getirirse şarj edebiliriz.
Vinda.
Evet.
Bu prenses kekine benziyor.
Biliyorum çünkü bu annem için.
Gerçekten mi?
Evet.
Buldum. Hadi gel keklerimizi Timlere gösterelim.
Tamam.
Hadi. Bu çok güzel.
Aa evet ben çekeyim sen de it.
Tamam.
Tony dur. Aa.
Aa, anne.
Aa, özür dilerim.
Anne!
Özür dileriz.
Eve gitmek istiyorum.
Tony'nin yüzünden oldu.
Çok özür dilerim Vinda. Bu kek sağlam. Bunu alabilirsin bak.
Ah, çok naziksin Tony. Bu keki annene verebilirsin Vinda.
ATV'me bir kere bile binemedim anne.
Ben artık eve gitmek istiyorum Joy teyze. Annem ne zaman gelir acaba? Özür dilerim Tim.
Kalırsan pizza yiyebilirsin.
Pizza!
Evet, kalırım.
Pizza herkesi tekrar mutlu etti.
Son pizza dilimini kim ister?
Evet.
Aa, tamam, sen alabilirsin.
Hayır, paylaşabiliriz.
Aa, evet, bu harika olur.
İyi fikir.
Evet.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Tam yemeğimizi bitirirken yine zil çaldı.
Tony ve Winda'nın anneleri geldi.
Bakın kimler gelmiş, eve gitme vakti.
Merhaba Tony.
Lütfen biraz daha kalabilir miyim? Lütfen.
Oh.
Ben de.
Hey, size haberlerim var. Özellikle de sana Tony. Karnımdaki bebek erkekmiş. Bir erkek kardeşin olacak tatlım.
Harika. Bütün oyuncaklarımla oynayabilir.
Doğduğu zaman onu da oynamaya getirebilirsin. <laughs>
Ama o sırada Tony şöyle dedi. Ama annem bu evi satacağınızı söyledi.
Ama annem bu evi satacağınızı söyledi.
Ama annem bu evi satacağınızı söyledi Topsy ve Tim. Yani artık buraya oynamaya gelemeyiz, değil mi? Öyle değil mi anne?
Evet Tony, satmayı düşündüğümüzü söyledim.
Ama biz evimizi satmak istemiyoruz.
Nerede yaşayacağız?
Başka bir evde. Buraya da çok uzak olmayacak. Yani arkadaşlarınız Tony ve Winda ile ne zaman isterseniz yine görüşebilirsiniz, söz.
Evet.
Evet.
İşte annem de böyle dedi.
Böyle dedi.
Merhaba.
Merhaba. Hafızanız güçlü müdür?
Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım. <laughs>
Bugün arkadaşlarımız Tony Welch ve Winda ile çifte oyun randevumuz vardı. Keklerimize kim çarptı hatırlıyor musunuz?
Topsy miydi? Yoksa Tony mi?
Cevap bulutun arkasında. Bildiniz. Cevap Tony. Şimdi izleyin. Winda.
Evet.
Bu prenses kekine benziyor.
Biliyorum çünkü bu annem için.
Gerçekten mi?
Evet.
Buldum. Hadi gel keklerimizi olanlara gösterelim.
Tamam.
Hadi. Bu çok güzel.
Aa, evet, ben çekeyim, sen de it.
Tamam.
Tony dur. Aa,
Özür dilerim.
Tebrik ederiz.
çok eğlenceliydi.
Görüşürüz.
Mosi gelmiş.
Merhaba Mosi.
Köpek Mosi geldiğinde babaannem de arkasında demektir. Hı?
Hoş geldin
Merhaba
Merhaba babaanne.
babaanne.
çocuklar. <laughs>
Saçına bir şey mi oldu babaanne?
Evet, aralar kızıl oldu. Beğendiniz mi? Kuaför bu renk için akşama kadar uğraştı.
Bence çok güzel olmuşsun babaanne.
Oh.
Anne, ben de saçımı babaanne gibi kızıla boyatabilir miyim?
Hayır, hiç vakti değil Topsy.
Aa.
Babaanneye hoş geldin kucaklaması nerede?
Sıkı sıkı.
Sıkı sıkı.
Oh, sıkı sıkı.
Alışveriş poşetlerini boşaltmama kim yardım
<laughs>
Ben isterim,
edecek?
Ben.
ben.
Hadi o zaman. Size bir şey aldım.
Ne aldın? Annemin alışverişte neler aldığına bakmayı seviyoruz. Torbada ne var?
<laughs> Durun göstereyim. İkiniz de çok büyüdünüz ve kıyafetleriniz artık küçük gelmeye başladı. Bu yüzden Topsy, sana yeni büyük bir kot.
Şuna bak, üzerinde kelebekler var. Bak baba, <laughs> bak Tim.
<gasps> Çok güzelmiş anne.
Ve sana da bunu aldım Tim. Beğendin mi?
Ben yeni kıyafet istemiyorum.
Ama önce bir bak. Bak, bunun üzerinde dinozorlar var. Güzel değil mi? Ne diyorsun?
Teşekkür ederim anne.
Aferin sana.
Teşekkür ederim anne. Yeni kotumu çok sevdim. Babaanne, babaanne. Yeni kotuma bak. Bak babaanne. Yeni kotumda kelebekler var. Şimdi denesem olur mu anne?
Tabii ki olur Topsy. Tim, sen de dinozorlu kotunu denemek ister misin?
Hayır. Mosi kraker istiyor.
Pekala.
Otur. Otur. Aa, al bakalım Mosi. Akıllı kız.
Başka verme.
Tamam.
<laughs>
Bak daha fazlasına ihtiyacın yok.
Aferin sana Tim. Şimdi ellerini iyice yıka lütfen.
Nedir o?
Bu farklı hayvanlara göre ne kadar uzun olduğunuzu gösteren özel bir çizelge.
Dinozor kadar uzun olmak istiyorum.
<laughs> Tamam, ellerini kurula da ne kadar uzunmuşsun bir bakalım.
Tıpkı Brachiosaurus kadar uzun.
Hadi. Boy çizelgesi, hadi gel. Şimdi duvara yaslan, dik dur. Harika. Tamam, bakalım ne kadar uzunmuşsun. Bir adım çekil, bak. Çita boyundasın, burundan kuyruğuna kadar bir çitayla eşsin. Dünyanın en hızlı hayvanı.
Harika.
Sen ne kadar hızlı koşabilirsin?
<laughs>
Ay yavaş ol Tim. Babaannenize hoşça kal kucaklaması lütfen. Hadi bakalım otobüse yetişeceğim.
Sıkı sıkı.
Sıkı sıkı.
Oh.
<laughs> Hadi Mosi gitme vakti akıllı kız. Hadi bakalım gel tasmayı takalım sana. Hadi bakalım takalım Mosi.
Güle güle Mosi.
Gel bakalım işte oldu evet hadi. Hoşça kalın çocuklar.
Güle güle Mosi,
Hoşça
Güle güle.
güle güle babaanne.
kalın, hoşça
Güle
Topsy,
kalın.
güle.
onu benim için banyoya götürür müsün lütfen?
Peki anne.
Teşekkür ederim. Güle güle babaanne.
Hoşça kal hayatım. Bir dahaki gelişimde dinozorlu kotunu giyersin Tim. Hoşça kalın.
Bil bakalım ne oldu Tim? Dikkat etsen iyi olur. Boyumu ölçtüm ve goril kadar uzun çıktım. Ve bu goril çitaları çok seviyor. Yalayıp yutuyor. Seni yemek istiyorum.
Tim, Tim, yeni kotunu bir dener misin lütfen? Üstüne oluyor mu bir bakayım.
Ah, anne ama istemiyorum. Ben üstümdekini çok seviyorum.
Aa hayatım, Topsy ile ikiniz her gün büyüyorsunuz. Kıyafetleriniz artık olmuyor. Yenilerine ihtiyacınız var. Aa, bak bunu hatırladın mı?
Eski baykuşlu tişörtlerimiz.
<laughs> Evet, babaanneniz ikinci yaş gününüzde almıştı. Bak ne kadar küçüktünüz. Aa, şuna da bak. Dizleri delik olan küçük pantolon.
Kırmızısı.
Topsy'ye, mavisi de bana.
Evet.
<laughs> Doğru, hep bunları giyerdiniz.
Bunun bir zamanlar sana olduğuna inanamıyorum küçük adam Tim. Biliyor musun? Eski kıyafetlerini verip yenilerine yer açmamız gerekiyor. Topsy yardım et de poşet bulalım hadi.
Anne, Topsy ile ben hep ikiz kıyafetleri giyiyorduk. Ama bugün bize farklı kıyafetler almışsın.
Çünkü Topsy ile sen büyüyorsunuz. Artık farklı şeyleri seviyorsunuz.
Aa, evet.
Evet.
Ben dinozorları severim. Bu yüzden bana dinozorlu kot almışsın.
Aynen öyle. Topsy'ye aldığım kotta da parlak kelebekler var.
Çünkü o kelebekleri seviyor.
Aynen öyle. <laughs>
Bak Tim, bana bak Tim. Eski kotumu kanat yaptım. Hı hı.
Aa. <laughs>
Altın kartalım ben. Babam hayvanlı boy ölçerde boynumu ölçtü. Uçabilirim.
Aa.
Uçuyorum. Evet. Lütfen yeni kotunu bir denet Tim.
Ben altın kartalım.
Oo.
Uçabilirim.
Sonra yeni dinozorlu kotumu giydim ve... Bilin bakalım ne oldu? Çok hoşuma gitti.
Ah! Kocaman olmuşsun oğlum. <laughs>
Yemekte ne var?
Soslu makarna, dinozorlu kot sana tam olmuş Tim.
Teşekkür ederim.
Bize bakın.
Farklı kotlar giyiyoruz. Artık ikiz değiliz anne.
Aa evet.
Tabii ki öylesiniz. Her zaman ikiz olacaksınız. Benim ikizlerimsiniz. Harika kardeş Topsy ve şahane kardeş Tim. Sadece büyüyorsunuz, hepsi bu.
Sanırım odanız da büyüyen ikizler ve büyük kıyafetler için yeterince geniş değil, öyle değil mi? Ha? Epey de ağırlaşmışsınız.
Sonra annem dedi ki...
Daha büyük başka bir eve taşınırsak
kendi ayrı odanız olabilir.
Daha büyük başka bir eve taşınırsak kendi ayrı odanız olabilir. Buna ne dersiniz?
Kotum gibi duvar kağıtlarında kelebekli olabilir mi?
<laughs> Evet, tabii olabilir. Tamamdır o zaman. Şimdi ellerinizi güzelce yıkayın. Yemek vakti.
İşte annem
böyle dedi.
Merhaba.
Hafızanız güçlü müdür?
Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım. Bugün annem bize yeni kıyafetler aldı. Ama ne aldığını hatırlıyor musunuz?
Yeni şortlar mıydı?
Yoksa yeni kotlar mıydı? Cevap bulutun arkasında.
Bildiniz. Cevap yeni kotlardı. İzleyin.
Yemekte ne var?
Soslu makarna. O dinozorlu kot sana tam olmuş Tim.
Teşekkür ederim.
Bize bakın.
Farklı kotlar giyiyoruz. Artık ikiz değiliz anne.
Aa evet.
Ah, tabii ki öylesiniz. Her zaman ikiz olacaksınız. Benim ikizlerim. Harika kardeş Topsy ve şahane kardeş Tim'siniz. <laughs> Sadece büyüyorsunuz, hepsi bu.
Sanırım odanız da büyüyen ikizler ve büyük kıyafetleri için yeterince geniş değil, öyle değil mi? Evet, epey de ağırlaşmışsınız siz. Ah. Ah.
Tebrik ederiz.
Çok eğlenceliydi.